Şimdi bunlarla ilgili birkaç böyle e, örnek. Mesela aslında bunu şundan dolayı bunu geçebilirim ya. Şu ikisi uyuyor. Şunu değerlendirmeyeceğim. Aslında değerlendirebilirim. Neyse bir bakalım. Şimdi cam hava için sınır açısı kırk iki derecedir diyor. Bunun anlamı şu. Hemen şuna baktığımda şurası bakın geldi. Sınır açısı konusuyla hep ilgili bunlar. Yani çok yoğundan az yoğuna. Şurası cam. Burası cam. Ve burası da cam. Tamam, doğru. Camın kırılma şeyi neydi? Sınır açısı İ sınır cam için kırk iki derece. Yani açı kırk iki ise tam şey ne yapıyordu? Ara kesit yüzeyini. Bakın şurası kırk iki çıkacak şöyle gittiği için. Ne, hemen kontrol ediyorum. Şurası kırk sekiz, şurası da kırk sekiz mi? Evet. Doğru. Şurası doksan, şey, e, şurası doksan. E, kırk iki. Hemen şu açıya baktığımda şurası doksan olduğu için dikkat ediyor musunuz? E, kırk sekiz hemen yazayım. kırk sekiz, şurası kırk iki. E, dolayısıyla sınır açısıyla gelen ışın ne yapıyordu? doksan derecelik kırılma yapıyordu. İşte bu. Doğru. İkinciye baktığımda biraz önce gösterdiğimiz geometriler ne yapıyordu? Bu bir kere tam yansımalı prizma. Tam yansımalı prizmaya, bu tam da yansımalı değil yalnız. Ona dikkat. Tam yansımalı olması için mutlaka kırk beş kırk beş olması gerekiyor. Bakın bu kırk beş, bu da kırk beş. Tam yansımada evet geliyordu. Normal normale yaklaşıyordu. Evet. Ondan sonra kırılmaları, hatta şuranın da tam doksan olduğunu söyleyebilirim. Ve yapıyordu. Bu geometrik çizimle doğru. Üçüncüye bakıyorum. Zaten ilk bunu söylemiştik. Geldi doksan. Hemen şuraya baktım. Sınırı kırk iki olduğu için kırk ikiden büyük. Şurası kırk beş ve mutlaka kırk beş ile dönecek, gidecek. Ve dolayısıyla bu doğru, bu doğru. Bunun e, geometrik çizimi de doğru. Üçü de doğru oluyor. Öyle bir şıkkımız da varmış. Tak, hemen bastım geçtim. Pekala, devam ediyorum. Aa, o da yazmış. Tamam, sağ ol. Temizledim. Devam. Şimdi bununla bakın eşit eşit doksan. Dikkat, eşit. Eşit doksan. Bakın doksan doksan. Burada hemen küçük <coughs> şöyle çizsem çizimi var ama ben şöyle neden öyle olduğunu anlatayım. Şuraya geldi mi? Evet, doğru. Hemen şurada bir normal çiziyorum. Şurası kırk beş, kırk beş. kırk ikiden büyük olduğu için <coughs> pardon.
Devam edecek. Şöyle bir ışın gelecek. Şuraya gelecek. Doğrudur. Buradan kırk beş olduğu için bakın şu kırk beşlere hep öyle sağlıyorum geometrik olarak. Hani ben bildiğim için hızlı hızlı atıyorum ama tak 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 diye şuradan bir kırk beş düşecek. Şuraya baktım gene burası kırk beş, burası kırk beş, şurası kırk beş. Tam yansımalı prizma olduğu için buradan gelecek ve böyle gidecek. Dolayısıyla e, geometrik olarak hemen şimdi temizleyeyim. Zannederim bunun çizimi var e, diye hatırlıyorum. Dikkat geldi. Evet, aynen öyle. Çıkışımız hangisi? Dolayısıyla bunu yakaladık. Yani çok karmaşıklarıyla uğraşmayıp o milli eğitimin e, kapsamı civarında, kazanımlar civarında gidiyor. Mesela bu tipik bir tarzdır. Şimdi buradaki duruma bakıyorum. Şu, hatta şöyle çizgi alayım. Bakın K gelmiş, kapalı içinde ne olduğunu bilmiyoruz ve böyle dönmüş. Hatırlarsanız e, K'nın önce bir kalemle alayım. Bu bizim e, bakın dikkat ederseniz hep tam yansımalı prizmalar. Dikkat. Tam yansımalı prizmalarda e, yüz seksen derece döndürebilmesi için nasıl olması gerekiyordu? Hatırlarsanız şöyle şurası doksan, kırk beş gelecek, çarpacak ve dönecek. Yani bu böyle gelip böyle gidiyorsa, yani K'yı böyle sağlıyorsa mutlaka benim e, K'yı yönlendiren e, prizmamın geometrisi şöyle olacak. Peki ikinci nasıl olacak? Şöyle gelecek. Hatırlarsanız ne yapıyorduk? Ee, şeyin yüzeyine geliyordu. Geliyordu. Hop. Şurada kırk beş derece, kırk beş tık tık. Şuradan şöyle dönüyordu. Bir tanesi böyle, bir tanesi. Ha, seçeneklerden bile bulunabilir. Bakın. Şöyle geldi. Böyle gitti. Şöyle gitti. Değil. İkinciye baktım. Şöyle geldi. Bakın. Dikkat. Şöyle gitti. Şöyle geldiği anda e, bu yüzeye tam şey düşmüyor. Dik düşmediği için onu da salladım. Şunu kontrol ediyorum. Bakın şöyle geldi. Şöyle gitti ve şöyle gitti. Güzel. Bu birinci şık uyuyor. İkinciye geldi ve aşağı indi. İşte benim aradığım seçenek bu ama öbürlerini de bir kontrol edeyim yine. Geldi, geldi, döndü. Geldi, geldi, döndü. O da değil. Şuna bakıyorum. Geldi. Şuradan doksan olduğu için hiç problem yok. Döndü ve şöyle çıktı. E, dolayısıyla aşağıdakilerden hangisi diyor. <laughs> Zaten dördüncü çizdik. E, güzel bir şekilde bulduk. Hemen devam ediyorum. Çizimi var mı acaba? Çizmiş midir? Aa, çizmiş. Bravo sana, bravo. Evet, seçeneğimiz de C oluyor.
Şimdi şu da e, dikkat. Biraz önce göstermiştim hani dışarıda falan. Her noktanın, ha bakıyorum doksan dereceli, çok güzel. Şimdi her noktanın uzantısını buluyorum. Şuradan aldım şöyle mi? Güzel. Şuradan aldım. Bakın doksan derece. Hani biraz yeri benimki tam düz olmayabilir ama olsun. Biraz şey oldu, fazla oldu. Olsun. Bu hangi nokta abi? B noktası. Hmm. Şimdi kalemi tamam yaz. Tamam peki P dedik. Tamam abi. B, B'si. A noktası neresi abi? Peki hemen onu da çizgiyi seçelim. A geldi. Çok güzel. Dokundu. Nefis. Bayağı iyi yapıyoruz biz bu işi ya. Hmm. Şöyle oldu. E, A noktasının da yeri burası olduğu için uzaklıklarını da tabii ki göz önüne aldığımda hangisine benziyor? Şimdi okun ucu B'ydi değil mi? Onu da keşke yazınca çizseydik, vakit kaybediyorum. Şurası B oldu. E, dolayısıyla burası B olup dikkat ederseniz bakın görüntüsünü mü soruyor? İçinden çıkan şekildeki prizmadan yazdıktan sonra görüntüsü. Bir kere şunun olma şansı yok B aşağıda. Tak. Şu üst tarafta tak. Dikkat ederseniz B altta olacak. Şuna bakıyorum. Kel alaka bu kim ya? Şimdi o zaman geldim. Bir şu bir şu kaldı. E, B geride, A orada. E, dolayısıyla e, uzaklık anlamında da hani aynadaki gibi düşündüğünüzde A'nın daha uzak olduğunu gördüğümde rahatlıkla şeyi söyleyebiliyorum. E, A'nın daha uzak olduğu, B'nin olduğu durum şu mu oluyor? Evet. Onu da görmüş olduk. Çünkü benim şurada bir tane kalem yazma şeyim var. İşte seçeneğimiz de bu olarak karşımıza çıktı. Nereden alıyorum? Şu noktanın tık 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 hemen tık alıyorum, B diyorum. Doğru mu? Şu eksene daha yakın. Güzel. Hop hop uzaklığında aynı yere alıyorum. Hop diye çiziyorum. Şurası A üssü, şurası B üssü. Evet, yani çok e, karmaşık bir konu değildir. Devam, pardon seçemedim. Devam. Aa, hadi sen ya. Neyse olsun, şimdi seçeriz. Seç bakayım, tamam. Mesela bir tane daha yapalım ve toparlayalım. Çok uzun olmasını istemiyorum. Şimdi geldi. Az önceki yaptığımız şey işlem şu. Diyor ki şekildeki P kutusu içerisinde bulunan tam yansımalı cam prizmalarına gönderilen Aynı renkli I bir ve I iki ışınlarının diyor prizmalardan geçişini göstermiş. Tabii tabii memnuniyetle hemen şuradan bir tane aldım. Çizgiyi alıyorum. Keşke rengin, renginde mavi yapayım yahu. Hop. Tak. Geldim abicim. Pardon, olmadı. Sil ulan. Hemen şuradan tak dokunduruyorum şuraya. Güzel. İkincisi. Dikkat. Hop. Üçüncüsü. Hemen kalemi de bu abiyi de işaretleyeyim. Kim abicim bu? Kalem. İşte I bir üssü. Çizik abi. Buyur. Geldik ikinciye. Onu da başka bir renkle bununla ne olur? Koyu bir renk olur değil mi? E, siyah olsun be ya. Şimdi geldim hop. Ah, pardon pardon pardon. Hemen düzeltiyorum. Tık seçtim. Geldi. Tamam. Böyle gelince ne yapıyordu? Dikkat ederseniz. Şöyle geliyordu. Şu arası doksan. Sonra çizdikten sonra göstereceğim. En önemli şey dikkat. Paralel kayma yapıyordu. Yani paralel oluyordu. Hemen seçtim. Şuraya geldim. Nereye gitti buraya? Neyse. Öbürünü bulmuştum. Şöyle gelip tık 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 şöyle çıkıyordu. Ben de elimle çiziyorum şimdi orada. İki saat orada aracı seç bilmem ne uğraşmıyorum. I bir üssü demiştim. Bu abicim ne? Buraya geldi. Ee, şuradan hemen ya, şeye göre kırılmaya yasasına göre tak tak gelmesi kırılması. Şurası mutlaka kırk beş kırk beş yani toplamı doksan. Şurası kırk beş, şurası kırk beş. E, o zaman şuradan da paralel kayma yapıp buradan paşalar gibi gidiyordu normalden uzaklaşarak. İşte bunları da çizerek e, şunu temizleyeyim ve bakayım başka var mı yoksa toparlayayım, bu işi bitirelim. Yok, buna gerek yok. Evet, şimdi bu kadarlık yeter. E, müfredatın e, kazanımlarındaki konu kapsamı bu kadar. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Hoşça kalın.